Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu karşınızda gördüğünüz yeşil tepeli erkek bir kuş. Diğeri de zaten kabak olan da dişi. Bugünkü konumuz Gloster'de eşleştirme. Şimdi eşleştireceğimiz kuşların özelliklerini bilirsek Gloster'de eşleştirme ve çıkacak yavruları tahmin etme çok daha kolay olur. Şimdi buradaki tepeli erkek, soldaki kula kan taşıyıcı. Diğer yeşil dişi de normal bir dişi. Şimdi buradaki eşleştirmeden doğabilecek kuşlar neler olur? Onları tek tek söyleyeceğim size. Bu eşleştirmeden çıkan yavrulardan bir kısmı taşıyıcı erkek olacak. Bir kısmı da taşıyıcı erkek olmayacak. Aynı şekilde bu eşleştirmeden kula dişi yavrular çıkacak. Bu eşleştirmeden kula erkek çıkmıyor arkadaşlar. Doğacak bütün kulalar dişi kuştur bu eşleştirmede. Aynı şekilde normal dişiler çıkıyor bu eşleştirmede. Kula kan taşıyıcı olmayan erkekler de çıkıyor. Olabilecek olasılıklar bunlar arkadaşlar. Kula kan taşıyıcı erkek ve normal dişi eşleştirmesinden çıkacak olasılıkları tek tek söyledim size. Eğer kafanıza takılacak bir şey varsa mesajlarınızı bekliyorum. Alacağınız kuşların özelliklerini bildiğiniz takdirde her şey çok daha kolay olacaktır. Yakından da göstereyim. Kaşlı bir dişi. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.